Sevdiğini söylüyordu. Kim? O mu? Hangi rüyada? Ya da hangi masalda? Ya da şunu sorayım, ben var mıyım hala aklında? Yalan, <laughs> yalan, yalan. Karanlık semtimin müptezel çocuğuyum artık ben. Şüphe ediyorum sevginizden. Şüphe ediyorum gözlerinizden. Kaç kere, ama kaç kere yanıldım anne. Yüreğimi verdim bir kahpeye. Ama şimdi yok o. Neden biliyor musun anne? Neden biliyor musun? Bolluk var biricik benim cebimde. Bolluk. Nişancalı. Nişancalı Derman Ouz anlatıyor. Saat 5. Gün yeni yeni aydınlanıyor. Bir genç hiçbir şeyden haberi olmadan uyanıyor. Uyanır uyanmaz bu besteyle gözleri kararıyor. Uyanır uyanmaz bu besteyle gözleri kararıyor. Bir sabah bu semtte uyandığımda her taraf karnava, yıkıldı dünya. Sabah 5 sularında bizim manita ipi geçiriyor narin boynuna. Kendine bir ceza tanıyor o da, bir mektup masada, aşkım elveda. Ölüyorum uğruna, bu can fedadır sana. Unutma beni asla, emanet ol Allah'a.